Arkadaşlar merhabalar, ben Hakkuş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı ay önce almış olduğum Mi Band üç bileklik, akıllı bilekliği arkadaşlar e, inceleyeceğiz. Daha önce çok inceleme videosu yapıldı. Hatta ben de yaptım. E, ama bu altı aylık kullanım testi olacak arkadaşlar. E, daha önce Mi Band iki kullanmış birisi olarak e, Mi Band üçü ben çok sevdim. Öncelikle en, Mi Band ikiden ayıran en güzel özelliklerden bir tanesi dokunmatik panel olması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi panelde, diğerinde Mi Band ikide böyle basıyorduk arkadaşlar. Sürekli basarak e, işlem yapıyorduk. Mi Band üçte arkadaşlar dokunmatik panel geldi ve aşağıdan yukarı ya da yukarıdan aşağı e, paneli indirebiliyorsunuz. İlk aldığımda e, Çince kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar ürünü. E, yazılım falan yoktu. İlk ben yüz doksan dört liraya aldım ilk çıktığında. Hatta e, ilk çıkar çıkmaz alanlardan bir tanesiyim. E, aldım, kullandım arkadaşlar. E, Mi Band ikim vardı daha önce. Gayet güzel bir şekilde e, beni karşıladı. E, ilk etapta Çince'ydi. Sonra İngilizce yazılımı çıktı. İngilizce yaptık. E, daha sonra da en son etapta Türkçesi çıktı. Türkçe olarak kullanmaya e, başladım. Şu an yukarıda şarj göstergesinin bittiğine dair bir ibare var. Yani şarjın azaldığına dair bir ibare var. E, şuradan arkadaşlar normal şartlarda telefondan da görebiliyorsunuz şarjını ama e, şurada daha fazla bölümünden burada misal e, şöyle göstereyim. Bir saniye, yok pardon, buradan değildi, çok özür. Şuradaki, evet, buradan pil durumunu gösteriyor. yüzde dokuz. E, cihazın Mi Band ikiye göre bir dezavantajı şarjı Mi Band ikiye göre daha az gidiyor arkadaşlar. Mi Band ikide e, normal şartlarda, şartlarda full aktif kullanımda e, on gün giden şarj arkadaşlar, on gün on beş gün civarında giden şarj e, bu cihazda bir hafta civarına düşüyor şarj süresi. Ama gene Samsung cihazlarla kıyasladığınız zaman e, hiç de kötü değil arkadaşlar. Bilekte herhangi bir yara yapma olayı yok. Daha önce ben Samsung'un birkaç cihazını kullandım. Bileğimde yara yapmıştı arkadaşlar. Şu elimin şu bölgesinde falan sürtünmeden dolayı bayağı bir yara yapmıştı. E, bunun malzemesi gayet güzel, kaliteli. Alt tarafında sensörü var. Mi logosu var. E, gayet hoş. Ekranı normalde Mi Band ikide çizilir diye ekran jelatini almıştım. Bunda öyle bir şeye ihtiyacım olmadı. E, hani dedim dünya malı dünyada kalır, öbür tarafa mı götüreceğiz? E, almadım. Herhangi bir ekstrem bir çizilme de yok arkadaşlar. Şöyle yakın plan göstermeye çalışayım. Herhangi bir parmak izi haricinde çizilme vesaire söz konusu olmadı. Yaklaşık altı aydan beri kullanıyorum. E, düştü de darbelere de şey oldu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi E, adım sayar özelliği var. Adımı buradan sayabiliyorsunuz. Şu an bakın arkadaşlar yirmi dokuz on iki C M T yazıyor. Yani cumartesi. E, ürün zaten Türkçe. Menüleri şöyle göstereyim. Nasıl yapıldığını anlatan bir Türkçe kılavuz da çekeceğim. E, internette büyük olasılıkla vardır ama haqqus farkıyla e, arkadaşlar siz de izleyin. Gördüğünüz gibi telefondan hava durumunu alıyor. Şöyle sıradan gidelim arkadaşlar. Burası saat. Bir üst panele geldiğiniz zaman buradan bildirimlerinize bakabiliyorsunuz. Bakın pil seviyesi düşük. yüzde onun altında demiş. Bir tane bildirim gelmiş. Şöyle göstereyim. Selamun aleyküm Hakan abi. WhatsApp'tan bildirim gelmiş. Vesaire vesaire. Bildirimler var arkadaşlar. Bildirimlerden sonra hava durumu e, uygulaması geliyor. Hava durumunun üç günlük hava durumuna bakabiliyorsunuz. Alt taraflarında arkadaşlar ilk şeyden dolayı bir soru işareti oluşmuş. Fonttan dolayı sanırım. E, o ne işareti olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Çok da sıkıntı yapmadım. E, benim için önemli olan Türkçe olmasıydı. Hava durumundan sonra adımlar geliyor. beş bin yüz altmış üç adım atmışız bugün. Mesafe olarak üç nokta yirmi dokuz kilometre yürümüşüz. yüz on beş kalori yakmışız diye gidiyor. Burada da pili gösteriyor. Bir sonraki seviyede de arkadaşlar e, geldik en can alıcı noktaya arkadaşlar. Onu tekrar getireyim bir saniye. Burada daha fazla bölümü var. Daha fazla bölümünde kronometre var. Benim en çok kullandıklarımdan bir tanesi. Böyle bastığım zaman başlıyor. Ha, bir yere falan gideceksem, molaya çıkacaksam, bir iş yapacaksam kronometre benim en çok e, kullandığım şey cep telefonundaydı. Bu şekilde sıfırlayabiliyoruz. Kronometre gelmiş diğerine göre ve cihazı bul özelliği gelmiş arkadaşlar. Atıyorum arkadaşlar cihazınızı e, herhangi bir yerde oda içerisinde kaybettiniz. Koltuğun arkasına düşürdünüz vesaire, şu oldu bu oldu. Buradan cihazı bul özelliğinden bastığım zaman cihazın sesini duyuyorsunuz. Cihaz burada gördüğünüz gibi. Cihazı sesinden arkadaşlar nerede olduğunu çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Buradan geri sesi kapatabiliyorum bulduğumda. Ee, buradan ekran özelliklerine girip buradaki ekrandaki saati değiştirebilirsiniz. üç farklı saat tonajı var. Şu an biz onu seçtik yanlışlıkla, bir saniye. Buradan ekrana tıklıyorum. Burada farklı saat bildirimleri var. Bakın burada misal altı bin adım attığımızı söylüyor. Gibi gibi. Buradan mesela bunu seçeceğim. Yanlış seçemedim. Neyse. Saat şekilleri de o şekildeydi. Kullanım olarak, ergonomi olarak gayet güzel. Daha fazla menüsünden sonra da arkadaşlar buradan misal nabız e, ölçüyor. Buradan ölçmek için basın diyor. Bastığınız zaman alttaki sensörler devreye giriyor.
Geri tekrar iptal edelim. Geri şuradan. En son egzersiz modu var. Buradan başlatıyorsunuz arkadaşlar. Kolunuza takıyorsunuz. üç, iki, bir şu an titriyor. Başladı. Şu an misal arkadaşlar yaptığınız egzersizi ölçüyor işte. Ne kadar gitmişsiniz, kaç kalori yakmışsınız vesaire vesaire gibi. Bakın burada kalp ritminizi anlık olarak ölçüyor, değerlendiriyor. Gördüğünüz gibi yetmiş B M P falan çıktı. Tabii şurada ben sarstığımdan dolayı, çünkü koluma bağlı değil. Buradan duraklat diyeceğiz. Cihazın özellikleri kendi içerisinde bu şekilde. Cihazda kullandığım iki tane uygulama var arkadaşlar. Şöyle onları da size ufaktan bir göstereceğim. Mi Fit arkadaşlar. Mi Fit'le e, telefonunuz üzerinden cihazınızı e, hem yönetebiliyorsunuz, hem misal titreşim verebiliyorsunuz vesaire vesaire. Ben şöyle kısa özelliklerinden bahsedeceğim. Yürüdüğüm mesafe arkadaşlar, yürüdüm adım, attığım adım. Bugün attığım adım beş bin yüz altmış üç, üç nokta iki kilometre. Kendi kendini senkronize ediyor. En güzel özelliklerinden bir tanesi de uyuma arkadaşlar. Uyku. Buradan gördüğünüz gibi hani dün gece nasıl uyumuşum? Bakın iki nokta yedide, yani iki yedi geçe uykuya dalmışım. dokuzu beş geçe uyanmışım. Kaç saat uyumuşum? Bakın şurada uyanmışım arkadaşlar. Bastığım zaman üzerine saat beş elli iki ile altı sıfır beşte uyanıkmışım arkadaşlar. Ee, büyük ihtimal lavabo vesaire gibi ihtiyaçlar için, e, uyanmışızdır. Ee, en güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Uyku takibi sağlıyor arkadaşlar. Geri tekrar şuradan profil girdiğinizde, buradan Mi Band'in içerisine girdiğinizde ekran kilidini aç e, gibi özellikleri var. Misal telefonu açtığınız zaman şunu şöyle yaklaştırdığınız zaman saatinizi, e, ekran kilidinizi direkt açabiliyor. E, burada etkinlik hatırlatıcı, alarm vesaire şu bu gibi e, bildirimler mevcut. Hava durumu ayarlarını falan buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Buradan bildirimleri istediğiniz gibi sıralayabiliyorsunuz gayet güzel bir şekilde. Ee, bir de benim kullandığım şöyle bir program var. Bu internet üzerinde paralı satılıyor. Mi Band Tool diye bir uygulama arkadaşlar. Buradan bildirimleri seçiyorsunuz. Şuradan izin veriyorsunuz. Zaten izin vermişiz. Buradan izin veriyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde misal WhatsApp bildirimleri vesaire geliyor. Ben şimdi size deneme olarak göstereceğim. Bir saniye. Şuradan bir test bildirimi atacağım. Bakın bu şekilde ekrandan yazı olarak şuradan test bildirimi dediğiniz zaman buradan ekrana yazı olarak direkt düşüyor. Aramalar da aynı keza buradan e, geliyor arkadaşlar. Onu da göstereyim bir saniye.
Şuradan rehber diyeceğim. Şuradan test bildirimi diyeceğim. Aramalar da bu şekilde isim olarak görünüyor arkadaşlar. Buradan reddedebiliyorsunuz. Gelen aramayı şöyle ortaya uzun bastığınız zaman reddedebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ya da sessize alabiliyorsunuz. Benim altı aylık Mi Band kullanımı deneyimim bu şekildeydi. yüz doksan dört liraya almıştım. Şu an yüz altmışlara falan düşmüş. Olsun arkadaşlar, sıkıntı değil. altı aydan beri kullanıyoruz. Ona sayalım. Ee, gayet güzel bir saat arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Ee, renkli ekranları vesaire de çıkmış ama şarjı çok yiyecektir büyük ihtimalle. Elime geçerse onlar da sizler için deneyip test edeceğim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.